Sorumuza baktığımızda dikdörtgenin alanını istemiş bizden. Hemen geliyorum şuradaki sin x'i dağıtıyorum, çarpıyorum. Ne gelir buradan? Sin kare x artı sin x çarpı cos x artı cos kare x eşittir 5 bölü 4. Daha sonra buradan da ne biliyorum? Şuradaki sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğunu biliyorum. O halde neye dönüştü? 1 artı sin x çarpı cos x eşittir 5 bölü 4. Hemen 1'i karşı tarafa gönderdim. Sin x çarpı cos x eşittir 5 bölü 4 eksi 1'den ne çıkar buradan? 1 bölü 4 oldu. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Sin x çarpı cos x'i bulduktan sonra geldim. Şurada alan neydi? Uzun kenar çarpı kısa kenardı. Diyorum ki 2 cos x çarpı 3 sin x eşittir 6 sin x çarpı cos x olur. Ben burada sin x çarpı cos x'te ne bulmuştum? 1 bölü 4 bulmuştum. Yerine yazınca 6 çarpı 1 bölü 4 eşittir 6 bölü 4. Sadeleştirmeleri yaparsak 3 bölü 2 bulunur.